Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cooking Fever oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir yemek oyunu. İkinci bölümden hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci oyunu kendim oynadım. Birinci bölümü. İkinci bölümü de kazanmışım. Üçe gidelim. Arkadaşlar, bu oyunu Google Play'den ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. Bu arada istenilen para 110. 110 lira biriktirmemiz lazım arkadaşlar. İnşallah yaparız. Sucuğumuz pişsin. Pişti arkadaşlar. Veriyoruz. Şöyle ekmekle sucuk. Parayı alalım. Sen kolanı al. Şöyle sucuğu koyalım. Al abi sen. O parayı alalım. Demek ikisi ha? Al. Arkadaşlar, ikisi bir arada, şunu verelim. İkisi bir arada 25 lira falan veriyor. Şöyle kolasını verelim. Şuna koyalım. Şu kadına verdik. Şunda sıra. Abi biraz beklemen lazım. Sucuğu koymayı unutmuşuz. Hayır, gitme. Hadi piş. Hadi. Hadi. Al. Al. Sonunda. Sen kolunu al. Al. Ekmek. Hiçbir şey hazır değil arkadaşlar. Çok kötü. Kolayı verelim. Şu adam sıkıldı. Alalım parasını. Ha, bu da sıkılacak şimdi. Hadi. Hadi. Abi bekle bekle, vereceğim. Gitme gitme. O paralar bana lazım. Oley, kazandık arkadaşlar. 3 yıldız. Şöyle 150 lira. 21 tips. Oo. İyi. Bakalım ne olacak şimdi. Heh, şunu arkadaşlar, şunu yükseltelim, şunu.
Şunu da yükseltelim. Ha, para yok. Değerlerine bakalım. Pahalılar hepsi arkadaşlar. Hiçbirini yükseltemiyoruz. Olsun, şundan devam edelim. Bu sefer hedef 130. 130 lira. Ha, bu salamlı da geldi. Niye basmıyor? Şuna bastım. Şuna da basayım. Niye basılmıyor? Ha, ekmek koymayı unutmuşuz. Yanacak. Ha, bekletme kısmı onu. Niye yaptık biz onu arkadaşlar? Al al. Ha, bu boşmuş. Şuna bir tane verelim. Şundan verelim. Şöyle. Bir de şundan pişirelim. Parası. Kola daha dolmamış. Şuna verelim. Şu kolasını verelim. Ama yanmadan önce şuraya koyalım. Ha, kola doldu. Bu da kola istiyor. Hadi kola. Kola doldu, veriyoruz. Parasını alalım şöyle. 114 para oldu. Hadi. Hep bundan istiyorlar ya. Şunu verelim. Kesin bundan istiyor. Ya niye? Ha, sen bundan istiyorsun değil mi? Bakın nasıl bildim. Şu. Hemen yapıyorum, bekle. Biraz geç pişiriyor arkadaşlar. Yükselteceğim onu param olunca. Şöyle verdim. Kazandık arkadaşlar. Paraları da alalım. 220. İyi para çıkardık. O 200 lira 4 elmas. Okey diyelim. 170 lira 50 tips. İlerleyelim. Şöyle tavuğu yükseltelim arkadaşlar sucuk için. Şunu yok, bu kola şeyiymiş. Bir dakika.
Ha, şunu yükseltelim arkadaşlar. İki tane oldu. Paramız kaldı mı? Kalmadı. Son bir kez girelim. Size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şunlara da basalım. Şöyle sen kolanı bir al. İnşallah bundan istiyorsundur derken. Aa, bundan yapmayı unutmuşuz. Şöyle sen bir kolanı al. Çabuk. Şöyle verelim. Ne hızlı sıkılıyorsunuz be. Şu paraları toplayalım. Sen bunu al, sen bunu al. Şöyle bir sürü para oldu. Al şunu. Kolanı bir al. Bunu da geçtik arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç TL kazanacağız. No thanks diyoruz. 200 TL verdiler galiba. Tekrar buraya geldik. Şuraya basalım. Belki diyelim şurada. Buradan mıydı? Ha, şunları alalım arkadaşlar. Bak arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.